Bu her şeyin çok mükemmel gelişmiş. Bir kere çok güzel bir kızsın. Çok güzel müzik yapıyorsun. Yarı İsveçlisin, yarı Türksün. Mesela bu gençlikte çok önemli değil mi? Herkes seninle çıkmak ister. Yani bu İsveç seksi bir şey.
Bilmem.
Sonra e, İstanbul Bilgi Üniversitesi müzik bölümünden mezun oldun. Yani şimdi yaptığın e, işi okudun. Sonra e, <clears throat> e, grubunla dört tane albüm e, kaydettin. E, ve geçen sene de evlendin ve işte yazın e, bebek doğdu. Her şey yolunda.
<laughs> Evet. Her şey yolunda.
Allah nazarlardan saklasın.
Teşekkürler.
Yani çok çok güzel, her şey çok... Nasıl böyle oldu?
Böyle olmaz da diyorsun yani normalde.
Ben bir şey söyleyeyim mi onlarla ilgili?
Ya hayır. Mesela hiçbirimizin hayatı böyle değil.
Ama bir şey söyleyebilir miyim onun adına?
Lütfen efendim.
Ben onları görüyorum çünkü evde. Yani bir, bir iş yaptığımız için beraber provaları beraber yapıyoruz. Ben Dilara'da olsun istiyorum, bir üçüncü göz biz okurken, bir de zaten sanatın içinde biri. İnanılmaz bir huzur ve inanılmaz bir medeniyet var.
İşte tahmin ettim, bunlar da vardır. Fakat sıkıntıdan ölürsün.
Ya bu...
Mesela ben bunların evlerine misafir falan gitmem.
Ha, ya...
Yani bir kere kıskanırım, ee, kız çok kıskanırım.
Aşk olsun.
Yani kıskanırım, niye bende huzur yok, niye bu kadın böyle, niye bu adam böyle, niye bu güzel, niye öbürü yakışıklı filan.
Yok be, kıskanmazsın ama...
Bebek de çok güzel, evde iyi dekore edilmiştir filan. Ben, evet, yani ben hasta hasta olurum.
Evet bu arada. Evet. <laughs> Evet.
Onları, hani şimdi şey var ya, toksik kişilikler, işte öyle olurum ben, onların toksiki olurum ben.
Allah korusun o, bu yaştan sonra toksik olma.
Vallahi öyle olur. Onları sinirlendiririm filan, bir şeyleri beğenmem, aşağılarım. Yani bu şey var ya, yemek programları birbirine misafirliğe gidiyor. Yani çocuğu fazla gelmiş falan gibi.
İsveç köfteleri yapıyor, dünya tatlısı, pilavla böyle yanına her şey.
İşte o da çok düzgün. Yani o ismi yarı İsveçli
Ama bir
Köfte bile değil, İsveç
İsveç
şey söyle.
köftesi yani.
köftesi, onu okumuş falan.
Ay ben onları bozuyorum, pisletiyorum biraz
Kokmaz bile o köfte yani.
Ha?
gidince.
Evet, yapmak lazım. Ya bir heyecan yok. Mesela sen evden çıktığında hemen uyuyorlardır bence.
<laughs>
Adam, kadın ve çocuk.
Evet, biraz yoruluyor olabilirler.
Ama bir şey diyeceğim yani uyuyoruz.
Yok evlerinde.
Ne yok?
Ne yok?
Ne yok?
Asitli içecek.
Markaya girdim mi?
Evet, söyleme.
Asitli içecek.
Asitli içecek yok.
Evet.
Be, bende de yok. Evet. Bunlar...
Hamburger ve asitli içiyorum.
Hamburger ve asit.
Ha. <laughs> Sen beni bastırmaya çalışırsan benim bilincimle, benim bilincimle
İçki daha.
Ya, ya.
oynayamazsın.
Asla bir
Tamam.
Fransızca söyle
televizyon programı
De neyse ya.
belki.
Evet. Ama biz hepimiz, biz hepimiz bütün bu kötülükleri yemeyi bıraktık.
yapamayacağım belli oldu şu an.
Bir tek sen devam ve senden bahsediyoruz. Bir, bir tek o yiyor diye böyle.
Evet, gerçekten.
Evet, fast food dükkanının önünde bir tek sen. Elinde asitli içecek falan böyle.
Evet.
Hepimiz.
Makarna sevgisi zaten meşhurdur yani.
Evet meşhur ama makarna, makarna sağlıklı bir şey.
Ama yiyorsunuzdur canım. Evet.
Evet, yüz gram falan yapman lazım.
Evet. Ha, niye yüz gram?
Evet, bir avuç yersen iyi.
Bir avuç
Çok az pişireceksin
Bir paket değil yani.
İtalyanlar gibi.
makarnayı. Yani üç ila dört
tencereyle yapan.
İki tabak değil yani
dakika.
Ya bu İtalyanların şeyi,
salçalı makarna.
Al dente
O önemli.
sen bir sıska olarak söyler misin bana <laughs> yöntemini?
olacak.
Yani yiyorsun ama az mı yiyeceksin?
Az yiyeceksin. Her şeyi yiyebilirsin.
İtalyanlar öyle değil mi?
İtalyanlar öyle. Bir de ben şimdi bir dijital platformda bir belgesel izledim.
Yok.
yüz yaşına kadar yaşayan insanlar. Orada Sardunya üç tane yere gidiyor adam. Sardunya adasında şunu görüyor. Bütün hamur işi yiyorlar sadece.
Evet.
Ama İnanılmaz adanın her yeri yokuş ve bütün hayatları boyunca yokuş çıktıkları için
Ben de
Ya.
çok dinç olduklarını söylüyor. Yani dinç hani yüz yaşına gelmiş ama bana sorarsan çökmüş. Yani öyle yüz yaşına gelmek
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben onu seyretmeye başladım. İlk o Japonya'daki tipler vardı.
çok sık. Okinawa, tofu, tofu.
Bir sürü akıl hastası, e, demans
Okinawa.
Şey çalıyor değil mi?
kadın şeye çemberde.
Nene.
Ya.
Evet, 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 evet.
Evin içinde değil mi?
Korkunç, dedim ki Allah kahretsin, böyle yaşlanmayacağım, hemen ölmeye karar verdim.
Ben orada hayattan soğudum, hayattan.
Ne oldu? Böyle çember atıyor, böyle bir şeyler koymuşlar.
Evet yani.
Böyle şeyler var. Hepsi hepsi akıllı.
Ve seviniyor, hepsine seviniyor.
Böyle çember, çem, ama çember de şurada yani.
Ve çember de ayağının dibinde yani. Hani.
Ayağının dibinde çember böyle şey.
Ya atmaması imkansız.
Bak böyle yapıyor.
Aa, herkes alkışlıyor.
Orada kadının yaşadığına seviniyorlar yani.
Evet.
İşte çocukluğa döndüğümüz yer ya zaten o.
Evet, evet.
<laughs> Tekrar çocuk gibi
Niye?
Ay yok yani öyle yaşlanacaksam.
yaşlılık. Yaşlılık için öyle denir ya.
Ama buruş buruş çocukluğuma niye
Tekrar çocukluğa dönmek.
Aynen öyle.
döneyim yani?
He?
Ben de çok uzun herhalde. İstemem doksan.
Hayır, o yaşa gelmişim, aklım fikrim gitmiş, altıma yapıyorum.
E, evet. İstemem. Güzel hatırlanmak isterim.
Ee, yüzüncü yıl pastası üflüyorum yani.
Yok öyle.
Bir de
<laughs>
Yok, öyle durumdaysan çok parlak değil tabii.
şey diyor abi, şey diyor orada. Ben diyor hiç kimseye diyor sinirlenmem diyor. Lan Okinawa'da neyi kime sinirleneceksin zaten yani. <laughs> Gel Çekmeköy'de yaşa bakayım ya. Olur mu öyle şey? Sinirlen, ben de sinirlenmem tabii. Ama yine de yokuş önemli bir şeymiş yani. Yokuş ve az yemek.
Evet. Evet, sen de görüyoruz şekerim.
Bir avuç.
Az diyoruz.
Evet, evet.
<laughs>